Merhabalar arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda kanal tanıtımı yapacağım. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar bu kanalımızda bu e, videomuzda Slide diye bir kanalı tanıtacağım ilk öncelikle. Şöyle yirmi abonesi var. Zaten ona aboneyim de bildirimleri de açmışım. Videolar kısmına gelirsek beş tane video paylaşmış. Son videosuna bakarsak iki like, zaten ikinci like'ı ben atmışım. Ondan sonra Atatürk Slide diye bir tane video paylaşmış. Zaten like atıyorum. Hakkında kısmına gelirsek bir şey yazmamış. Kanallar ve oynatma listesine bakarsak onlar da açmamış. Şimdi ikinci kanalımıza geçelim. Arkadaşlar bu ara bu arada tanıttığım kanalların linki açıklamada var. Onlara da abone olursanız sevinirim. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kanalımıza geçtik. İsmi Ölüm Kurdu YouTube. Şöyle videolarına gelirsek bazen video atıyor. Çok sık sık değil. Şöyle zaten görmüş olduğunuz gibi son videosuna like attım destek olmak için. Ona aboneyim de bildirimleri açtım da onun linki de açıklamada var. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Abone olmayan kişilerin kanallarını tanıtmayacağım. Şöyle güzel videolar çekiyor. Gösterebilirim şöyle. Aboneleri açık. Hakkında kısmına gelirsek yine bir şey yazmamış. Kanallar ve oynatma kanallar kısmı açık, oynatma listesini kapamış. Güzel bir kanal. Şimdi üçüncü kanalımıza geçelim. Üçüncü kanalımızda görmüş olduğunuz gibi İfdal Ünal. Öncelikle logosundan bahsetmek istiyorum. Logosu bence güzel bir logo. Şöyle altmış beş abonesi var. Ona zaten aboneyim, bildirimleri de açmışım. Son videosuna gelsek on üç saat önce yayınlanmış. yirmi iki yirmi yedi görüntülenme, dokuz like. Zaten ona da like atıyorum. Çok güzel bir arkadaşım. Şöyle ikinci videosuna bakarsak altmış altı görüntülenme, on bir like. Güzel bir sayı bence. Şöyle hakkında kısmına gelirsek bir, bir şey yazmamış. Kanallar kısmı açık. Oynatma listesi tekrardan kapalı, her kanalın olduğu gibi. İfdal Ünal'ın kanalı da açıklamada var. Onlara da abone olursanız çok sevinirim. Bu videomuzda bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tanıttığım kanallara abone olmayan kişilerin kanallarını tanıtmayacağım. Bay bay.